Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağımız için bir boş vişneli meyve suyu, bir de soda gerekiyor. Diğer malzemeleri hemen getireceğim arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar malzemeler. Evet arkadaşlar, gazoz açacağını da aldım. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Bunu açacağız da neyle? Hı. Cebimde kalem vardı arkadaşlar. Kalemle açabiliriz. Açtım arkadaşlar. Şimdi bunun içine dolduracağız bunu. İçinde su vardı birazcık. Birazcık daha açacağım. Hatta hepsini açacağım. Kalemle açtım. Bu yarısına kadar doldu. Şimdi bunu açacağım. Bu taştı birazcık. Bunu da boşaltacağım. Şimdi birazcık da bundan. Birazcık da bundan. Bunları da içeceğim. Böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi tadına bakacağım.
Sıcak yaz aylarında çok mükemmel gidebilir arkadaşlar bu. Çünkü çok güzel olmuş. Birazcık da birazcık daha burada. Şimdi bu köşede kalsın. Buraları temizleyeyim arkadaşlar. Çünkü annemin haberi yok. Eğer gelir bir anda görürse ölürüm ben. Peçetemi de aldım arkadaşlar. Daha doğrusu bezimi de aldım. Okulun sesi arkadaşlar. Evimizin karşısında okul var. Bir dahaki videomdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beğen butonuna tıklayınız.